Arkadaşlar çok hızlı çalışalım. Tansel Bey temizliğin dün bitmesini istemişti. Zaten geç kaldık, bari onlar dönmeden bitirelim şu işi. Siz devam edin, ben de bahçeyi toparlayayım.
Ana, bizim yeni komşu bu mu?
Sen komşu, komşu, komşu nasıl biri falan diye diye al sana komşu.
Vallahi ödüm kopuyordu ki böyle burnu havada ukala biri çıkacak diye ama gayet normal gibi görünüyor. Ben Anadolu insanını severim biliyor musun? Mert olur, delikanlı olur, taş fırın olur benim gibi. Hoş geldiniz, merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Buyurun bir çayımızı için.
Eyvallah ama çok iş var. İçmiş kadar oldum beyefendi.
Biz de buraya yeni taşındık, yeni komşu. Ben Haluk, eşim Meltem.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu da oğlum Emre, arkadaşı Teo. Üniversiteye gidiyorlar.
Merhabalar. Baba artık bize müsaade, geç kalıyoruz.
Akşama bekliyorum.
Yok baba sağ ol. Şehirler arası yol bizi biraz yoruyor. Görüşürüz anne.
Emine, misafirimiz var, bir çay getir. İsminiz neydi?
Fatih.
Fatih Bey buyurun, buyurun, buyurun lütfen, lütfen. İstirham ediyorum, buyurun, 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 buyurun. Şöyle geçin, buyurun. Buyurun, oturun, oturun, buyurun.
Ben kahvaltı yaptım, teşekkür ederim.
Biz sizi daha önce bekliyorduk.
Sormayın beyefendi, dün gelmemiz gerekiyordu aslında. Şu anda işler çok yoğun, bugün ancak gelebildik.
Aa, işler mi yoğun? Biz sizi tatilde biliyorduk.
Yok yenge, ne tatili? Şirketteyiz, çalışıyoruz.
Ha, şirketiniz var, güzel güzel.
Yok abi, şirket sahibi olmak kim, biz kim? Biz işçiyiz.
Buyurun çayınız.
Sağ ol Emine.
Sağ ol, sağ ol.
Hangi sektördesiniz?
Temizlik sektöründe çalışıyoruz yenge. Evleri, ofisleri temizliyoruz.
Benim kurumsal versiyonum yani.
Sizin şirkette demek ki maaşlar çok iyi. Yani bir işçi maaşıyla böyle bir ev alıyorsunuz. Çok güzel yani.
Yok abi, dalga mı geçiyorsun? Ev benim değil ki.
Nasıl ev senin değil? Sen bizim yeni komşu değil misin?
Değilim abi. Ben temizlik firmasından geliyorum. Villayı temizliyorum.